Konuştum DM'den, hallettik bu mevzuyu. Hayır abi, ban ban. Yok öyle halletme halletme. Abi bu ne, bu ne? Bu oğlum biz ne demokratmışız ya. Ayime bu kadar demokrat değiliz. Banla, anasına söverek banla. Oha çüş artık yani. Bir daha yapmayacakmış. Sik geç amına koyayım ya. Yok anasının amı yani. Banla banla şunu. Yok öyle bir şey. Siktirsin gitsin. Banla, anasına söverek banla. Biskin senin anneni götünden sikeyim. Orospu çocuğu. Bir insanın yaptığı işe bok atmak bu kadar kolay mı ya? Bu kadar da demokrat değiliz amına koyayım. Çüş.
Gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge, Feiglinge, Verräter, Versager!